Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala birlemek e, ıstılahtaki adı tevhiddir. Tevhid ise üç kısmı ayrılır. Birincisi tevhidir, rububiyedir. Allah'ın Rablığını kabul etmektir ki bunun beş tane vasfı vardır. Allah'ın yaratan olduğunu, Allah'ın rızık veren olduğunu, mülkün tek sahibi olduğunu, zarar ve faydayı O'nun verdiğini ve bütün işleri düzenleyenin Allah subhanahu ve teala olduğunu kabul etmektir. Rezzak olduğunu kabul etmektir. Bu beş şey Rablığın gereğidir ki insanların ateistler haricinde ateistler haricinde tamamına yakın büyük bir kısmı Yahudi Hristiyanlar da dahil olmak üzere bu tevhidi kabul eder ve ikrar ederler. Müşrikler de bunun içindedir. Mekkeli müşrikler. Bunu da delili Kur'an'dadır. Allah diyor ki o müşriklere sorsan وَلَيْنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ لَيَكُولَنَّ Allah. Onlara sorsan yerleri ve gökleri kim yarattı müşriklere? Mekkeli müşriklere diyecekler ki Allah. Bak Mekkeli müşrikler Allah'ın yaratma sıfatını yani rububiyet Tevhid'in ikrar ediyorlar. Bu rububiyet tevhidi dediğim gibi herkesin gerçekleştirdiği bir şey. İkinci kısım uluhiyet dedi. Uluhiyet eşittir ibadet demektir. İbadetin bütün çeşitlerinin sadece ve sadece Allah'a yapılmasıdır. Şimdi rububiyet tevhidini gerçekleştiren bir insan tasavvur edelim. Allah'ın yarattığını, rızık verdiğini, mülkün sahibi olduğunu kabul ediyor. Ancak namazı kavre kılıyor. Namazı başka bir insana kılıyor. Yani Allah'tan başka herhangi bir şeye bunun tekil veya çoğul olması bir şey değiştirmez. Canlı veya cansız olması bir şey değiştirmez. Allah'tan başka herhangi birine namazı sadece namaz ibadetin bir çeşidi, ibadetin birçok çeşidi var. Namaz ibadetini Allah'tan başkasına sarf ederse bu insan uluhiyet tevhidini bozmuş oluyor. Uluhiyeti Allah'tan alıp o ibadet ettiğine vermiş oluyor. Bunu ister ikrar etsin ister ikrar etmesin çünkü şeriat bunu böyle kabul etmiş. Mesela namaz bir örneği. Başka bir örneği dua yardıma çağırmak. Dua Arapça davadan gelir, çağırmak demektir. Siz başınız sıkıştığında Allah'a çağırırsınız. Çünkü bilirsiniz ki her yerden işitmek ve görmek ve her yerden yardıma koşmak kimin sıfatıdır? Allah'ın sıfatıdır. Subhanahu ve Teala. Ama bir insan kalkar rububiyeti tasdik ettikten sonra yani Allah'ın yaratan, rızık veren olduğuna inandıktan sonra bugünkü insanlar gibi. Ardından kalkıp kabirdeki bir ölüden yardım istese, ona dua etse, evinde oturuyorken kabir ta uzakta evinde oturuyorken veya yetiş ya Abdülkadir dese mesela. Ya veya deprem oluyorken yetiş ya Seyyidi beni kurtar dese mesela. Bu insan dua ki ibadetin bir çeşididir. onu Allah'tan başkasına sarf etmiştir. Dolayısıyla uluhiyeti Allah'tan alıp bir beşere vermiştir. İbadet çeşitlerini tek tek böyle sayabiliriz. Mesela bugün hüküm. Hüküm de Allah'ın hakkıdır. Bu da rububiyetin gerekliliğidir. Çünkü Rab kanun koyandır. Rab kanun koyandır. Allah bunu yaratmakla bir zikretmiştir Kur'an'da. O da Araf suresi 54. ayettir. Ele lehul halku vel emru. İyi bilin ki yaratmak ve emretmek Allah'a aittir. Yani yaratmak kimin hakkı sadece? Allah'ın. Ve beraberinde emretmek de. Yani emretmek ki kanun koymak demek. Kanun koymak ve yaratmak sadece Allah'a has şeylerdir. Bir insan yaratmayı Allah'a verir, kanun koymayı Allah'tan başkasına verirse dediğim gibi rububiyetin tevhidini Allah'tan alıp kime vermiş olur? Allah'tan başka bir makama vermiş olur. <laughs> به ترقى به تحيا عالما حرا فخور سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور سل إماما عاش في العلم